Değerli izleyicilerim, değerli koldaşlarım, bugün Cumhuriyetimize musiki alanında çok önemli katkılarda bulunan ve ülkemizin çağdaşlaşmasının musiki alanındaki en önemli temsilcisi olan Ahmet Adnan Saygun ile ilgili bir söyleşi yapmak çabasında olacağız. Bu onun her işini, her düşüncesini, her eylemini anlatacağız anlamına gelmez. Ama gül bahçemi gör de baharımı anla demişler. Biz de ondan bir takım bilgiler vererek onun kişiliğiyle ilgili ve yaptıklarıyla ilgili bir düşünce doğmasını sağlamaya çalışacağız. Evet. Ahmet Adnan Saygun. Ahmet Adnan Saygun deyince akla ilk gelen yapıt Yunus Emre Oratoryosu'dur. En azından benim aklıma önce o gelir. bin dokuz yüz doksan bir yılını bu yılda olduğu gibi UNESCO'ya başvurup orada bulunan değerli büyükelçimizin de uğraşmalarıyla, Kültür Bakanlığı'nın talebiyle Yunus Emre yılı ilan ettirmiş idik. Hemen söyleyeyim, yani UNESCO'nun bunu ilan etmesi, UNESCO'nun bir takım işler yapacağı anlamına gelmez. Destek vereceği, para yardımı yapacağı anlamına hiç gelmez. Yani öyle bir şey yok. Ama şu anlama gelir. Birçok ülkede etkinlik yapmak için UNESCO'nun bu ilanını kullanabiliriz. Öyle yaptık. Biz de Yunus Emre'yi içeride ve dışarıda, Türkiye'de ve Türk Cumhuriyetlerinde, yani daha yeni yeni dışarıyla ilişkiye geçmeye başlayan ve henüz bağımsız olmayan ama özlerine özgü egemenlikleri olan Sovyetler Birliği'nden, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra ortaya çıkacak olan cumhuriyetlerde de etkinlikler yaptık. Mesela Bir Türkmen şairi, Türkmen kocası olarak bilinen, tanınan, böyle söylenilen Yunus Emre'yi ne yazık ki Türkmenistan'daki kardeşlerimiz tanımıyorlardı. Onun Türkmen olduğunu öğrenince o kadar benimsediler ki sonunda Türkmenistan'ın baş şehri Aşkabad'da onun bir heykelini yaptılar. Biz de bakanlık olarak sanatın ve kültürün her dalında neredeyse hiçbir alanı eksik bırakmadan Yunus Emre'yi anlatmak çabası içinde olduk. Türkiye'de ve olabildiğince yeryüzünün birçok ülkesinde, Türk Cumhuriyetlerinin dışında, Avrupa'da birçok ülkede, A B D'de ve Rusya'da da, Moskova'da da etkinlikler yaptık. Hatta yani Yunus Emre balesi olur mu <laughs> falan diye itiraz edenler oldu. Olur dedik. Balesi de olur, tiyatrosu da olur ve resim sergisi de olur, yarışma da olur. Bu arada oratoryo da olur dedik. Evet. Ve doğrusu Adnan Saygun, Ahmet Adnan Saygun Bey'in bu görkemli yapıtını iyi değerlendirdik. Yani güzel bir orkestra eşliğinde birçok ülkeye gönderdik. O ülkelerde gösteri yaptılar ve çok etki meydana geldi. Bu arada hocanın bir hevesi varmış. Yani yapıtının Ayasofya'da sergilenmesini, Ayasofya'da gösteri yapılmasını istermiş. Onun bu isteğini de yerine getirdik. Bu gösterinin yapılacağını da bildi ve mutlu gitti. Yani öte yana mutlu gitti çünkü aynı ay içinde bizim gösteri yaptığımız bin dokuz yüz doksan bir yılında o da ötelere gitti. Uçmaya gitti diyelim. Ya da her neye gittiyse mutlaka o çok iyi bir insandı, büyük bir sanatçıydı, mutlaka iyi bir yere gitmiştir. Bilmiyoruz. Diliyoruz, umuyoruz ve söylüyoruz. Değerli izleyicilerim, evet bin dokuz yüz doksan bir yılının ocağında biz Ayasofya'da çok görkemli bir biçimde onun bu eserini sergiledik. Ben açış konuşması yaptım bakan olarak.
Bunun dışında yine başka konuşmalar oldu ama dinleyenler arasında birçok ülkenin temsilcileri ve Türkiye'den seçkin kişiler vardı. Ayasofya'nın o görkemli ortamında o ses yayınının çok güçlü olduğu o büyük yapıda bu çok önemli yapıt sergilenmiş oldu. Ben o gün o gün çok mutlu oldum. Eminim ki Ahmet Adnan Saygun da mutlu olmuştur. Çok görkemli bir orkestra ve koro vardı. İstanbul'daki Opera Bale Genel Müdürlüğü'nün topluluğu ve Ankara'daki topluluk birleşti. Böylece iki yüz koro elemanı ve yüz orkestra elemanıyla çok görkemli bir gösteri gerçekleşmiş oldu. Bu da eminim ki çok ses getirdi. Ama bu arada itiraz <laughs> edenler de oldu. Nasıl itiraz edenler oldu? Söz gelimi başlamadan önce bir derginin muhabiri bana geldi. Yani siyasi derginin muhabiri geldi ve dedi ki, yani Sayın Bakan, burada bu mabette, bu camide kilise müziği olur mu filan. Demek ki Türkiye'de daha çağdaş müziğin ne olduğu yeteri kadar anlaşılmış değil. Çağdaş müziğin ne olduğunu anlasaydı kardeşim böyle bir soru sormazdı. Ne oluyordu orada? Yunus Emre'nin şiirleri orkestra ve görkemli bir koro eşliğinde söyleniliyordu. Ya Rabbi, fazlından dilerim, aşkın ver, şevkin ver derken o görkemli koro ve orkestra hep birlikte söylüyordu. Ya bunun nesi kötüydü? Evet değerli izleyicilerim. Bu arada birileri çok sesli müziğin Avrupa'ya özgü olduğunu, çok makamlı müziğin de bize özgü olduğunu ve böyle kalması gerektiğini düşünürler. Halbuki Avrupa'da da uzun dönemler boyunca tek sesli müzik egemen olmuştur. Çok sesli müziğin yaygınlaşması on ikinci, on üçüncü yüzyıllarda, yani Avrupa'nın Rönesans, yeniden doğum, aydınlanma gibi kavramlarla tanıştığı dönemlerde yaygınlaşmıştır. Yani bir nevi bir buluştur. Her ne kadar dokuzuncu yüzyılda, hatta eski Çin'de, hatta Ahmet Adnan Saygun'un bir bitiğinde söylediği gibi bizim halk türkülerimizde de çok seslilik Vardır, yani çok sesliliği andıran bir söyleyiş vardır ama asıl yaygınlaşması ve büyük ustaların ortaya çıkması, o büyük ustalar yoluyla da çok sesliliğin uygar toplumların tümünde yaygınlaşması son yüzyıllara ait bir meseledir. Dolayısıyla nasıl kullandığımız birçok teknik gereç batıdan çıktı diye onları kullanmaktan vazgeçmiyorsak, çok üstün bir müzik türü olan çok seslilikten de uzak durmak elbette ki doğru bir şey değildi. Evet, biz en çok bu bin dokuz yüz doksan bir yılında en çok birçok etkinliğimizin yanında değerli Saygun'un bu görkemli yapıtından yararlandık. Ve böylece Yunus Emre'yi anlatırken Türkiye'de neler olduğunu, Türkiye'de nasıl yapıtlar ortaya konulduğunu ve elbette ki Yunus Emre'nin dizeleri de gittikleri, gösteri yaptıkları yerde o ülkenin diline çevrildiği için Yunus Emre gibi bütün insanlığın sesi olan, her ne kadar Türklükten çıkmış ise de öz sesi ama bütün insanlığın sesi olan, insanlığın sesi olan Yunus Emre dolayısıyla da bizi tanımış oldular. Yani bunun böyle uygulamaya yönelik yararları olduğunda söylemeliyim. Bu yapılan bu etkinliğin, bugün bu yılda yine Yunus Emre yılı bu tür etkinlikler yapılacağını umuyorum, bekliyorum ve diliyorum değerli izleyicilerim. Evet, yedi Eylül bin dokuz yüz yedide doğdu değerli sanatçımız. İzmir'de doğdu. yedi Eylül bin dokuz yüz yedi. altı Ocak bin dokuz yüz doksan bir'de de öldü. Ötelere gitti. Şimdi yine söyleyeyim, onun çağdaşlaşma yolunda Atatürk'ün kararıyla, Atatürk'ün yönlendirmesi ve desteğiyle, desteğiyle yaptığı işler vardır. Türkiye'nin, Türkiye'nin, Türklüğün demiyorum ama Türkiye'nin ilk operasını Ahmet Adnan Saygun ezgilemiştir, yani bestelemiştir.
Bu operanın adı Taş Bebek'tir. Taş Bebek operası Atatürk'ün ana konusunu verdiği bir operadır. Libretto diyorlar. Yani yazıcısı, yazarı Münir Hayri Egeli'dir. Bu değerli kişinin başka operalara da yazdığı librettolar vardır. Özsoy'un Özsoy operasını da o yazmıştır. Evet, ilk opera ilginçtir. Taş Bebek. Ama Taş Bebek deyince hemen adının çağrıştırdığı bir konu beklemeyelim. Taş Bebek de aslında yani Türkiye Cumhuriyeti bireylerinin nasıl en ileri düzeyde ve en değerli kişilikler durumuna gelmesi gerektiğini anlatan bir eserdir Taş Bebek. Sonra Özsoy. Özsoy operası ilginçtir. bin dokuz yüz otuz dörtte yazılmıştır. bin dokuz yüz otuz dörtte Atatürk Sadabat Paktı'nı kurmak üzeredir. Bunun için çalışmaları vardır. Sadabat Paktı, İran ve Afganistan'la birlikte kuracağımız ve sonra kurduğumuz bir paktın adı. Sadabat da Tahran'daki bir saray. O sarayda kuruldu. Atatürk'ün böyle ince işleri vardır. Yani bu tür çalışmaları başlatırken ve bu tür çalışmalarda önderlik yaparken yani yanına alacağı ülkelere de böyle hoş bir takım bağışlarda bulunur. Ne bağışı? Adı Sadabat Paktı olsun ve Tahran'da imzalayalım diye. Sadabat Paktı'na almak için çalıştığı kişi İran Şahı, İranların Rıza-i Kebir dedikleri, sonra oğlunun adı da Rıza çünkü. Ama Kebir oluşu biraz çok uzun oluşundan belki kaynaklanıyor ama onlar Rıza-i Kebir diyorlar. Şah'ı davet etti Atatürk. Atatürk'ün Şah ile olan konuşmalarını izlemişsinizdir umarım. İzlemediyseniz salık veririm, Atatürk'ün gerçek sesini orada bulabilirsiniz. Çünkü daha çok onuncu nutkunda duyduğunuz ve o ince ses Atatürk'ün sesi değil, gereçlerin bozduğu bir sestir. O sesi sonra Kültür Bakanlığı düzeltti ve aslına uygun olarak da yayınladı. Ama insanların zihninde Atatürk'ün sesinin ince olduğu kaldı. İnce olsa ne, kalın olsa ne? Yüreği büyük onun. Ama bu da bir gerçek. Bunu da söylemiş olalım. Evet. Şah ile konuşuyor. Şah da Türkçe biliyor.
Yani Azerbaycan Türkçesini biliyor ve Atatürk'le çok tatlı bir söyleşileri var. Şah için bugün Türk Ocağı binası olarak bildiğimiz, o günlerde halk evi haline getirilmiş olan o tarihi Türk Ocağı binası bir saray gibi hazırlanıyor. Hatta onun için çok uzun bir yatak da yapılıyor. O yatağı biz merak eder, görürdük yani. Odayı açtırır, bakardık. Ne kadar büyük. Çünkü Şah'ın boyu çok uzun. <laughs> Ona uygun bir karyola yapıldı. Evet. Şah orada kaldı ve oranın salonunda Şah'ı şaşırtan ve çok etkileyen bir opera sergilendi. Adı Özsoy Operası. Özsoy Operası'nın librettosunu, yani metnini Atatürk esaslarını vermek suretiyle yine Sayın Egeli yazdı. Bu operayı üç ay içinde bestelenecek diye Ahmet Adnan Saygun'a ısmarladı Atatürk. O kısa zamanda besteledi. Bazı zorluklarla karşılaşınca da, yani <laughs> bir takım kişiler Saygun'un işini engellemeye falan kalkınca işi çok kestirmeden <laughs> çözdü Atatürk ve Ahmet Adnan Saygun'u Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın şefi yaptı. Dolayısıyla çok kısa zamanda opera bestelendi ve Şah geldiği zaman da Türk Ocağı'nın opera salonunda sahnelendi. Ve sonunda da Özsoy operasının Öz Ozan adlı sunucusu, yani şimdi operanın içini anlatmaya gerek yok, vaktimiz yetmez, daha söyleyeceğimiz sözler var. Ee, sonunda Türklerin atası olan Tur ve İranlıların atası olan İrac'ın aslında ikiz kardeş olduğu işleniyordu. Ve dedi ki Özozan, eğer Tur ile İraç yeniden kardeş olduklarını anımsarlarsa, yani onların soyundan gelenler, onların torunları yeniden buluşur, birleşirlerse, Sadabat Paktı'nı parantez içine koyuyorum, birleşirlerse dünyaya aydınlık gelir, dünyaya nur gelir. Böyle bitiyor. Sonunda şunu sordu Özozan.
İraç nerede? Tur nerede? İran Şahı'na gösterdi. İşte İraç burada, işte Tur burada diye Atatürk'ü gösterdi. İran Şahı öylesine etkilendi ve heyecanlandı ki Atatürk'e sarıldı, hüngür hüngür ağladı. Sanatı görüyor musunuz? Ve Atatürk'ün bir şeyi kafasına koyunca yapılabilecek her işi denediğini, gidilebilecek her yoldan giderek sonuca ulaştığını da, bu arada sanatı aynı zamanda ulusun çıkarları doğrultusunda da nasıl kullandığını görüyor musunuz? Evet. Demiyorum ki Şah'ı sadece bu ikna etti. Şah'ı ikna eden başka bir takım işler de var. O zaman Türkiye'de uçak fabrikaları vardı Atatürk'ün döneminde. Evet. Atatürk'ün döneminde Türkiye'de üç uçak fabrikası olmuştur. Bunlar işte birisi Kayseri'de, birisi İstanbul'da. Hürkuş'un yaptığı üçüncü bir uçak fabrikası. Atatürk bir uçak satın aldı. Türk malı bir uçak kendisi satın aldı ve onu Şah'a hediye etti. Vay Atatürk. Ya gel vay Atatürk demeyeyim de ben ne söyleyeyim. Ne yazık ki bu ülke Atatürk'ü tam olarak hala anlamış, tanımış değil. Yandaşlarının çoğu da, karşıtlarının çoğu da Atatürk'ün ne olduğunu, Atatürk döneminin ne olduğunu bilmiyorlar. Şah'ı etkileyen başka bir gerçek de Türkiye'nin böyle bir, bir opera yazabilecek ve bunu sahneye koyabilecek birikiminin olduğu gerçeğiydi. Buna da şaşırdı. Şah buna da şaşırdı. Şah evet Atatürk'ü izleyen, izlemeye çalışanlardan birisiydi ve Ağayı Mustafa Kemal ne derse biz onu yaparız diye İngilizlere söylediğini de yine birileri yazmıştır, ben de okumuş idim. Değerli koldaşlarım, evet. Demek ki Ziya Gökalp'in de söylediği gibi, Atatürk'ün de benimseyip üzerine gittiği gibi çağdaşlaşma yolunda yürüyen Türkiye'de musikinin de çağdaşlaşması gerekiyordu. Ama hem Gökalp'in hem Atatürk'ün hem Ahmet Adnan Saygun'un Ortaya koydukları çok doğru bir yaklaşım vardır. Evet, çağdaşlaşmak ama milli kültürden, Türk toplumunun değerlerinden kaynaklanan konularla Batı tekniğini ve musikisini çok sesli müziği bağdaştırarak özgün eserler ortaya koymak. Yoksa Osmanlı'nın son dönemlerinde hatta kimi padişahlar bile Batı müziğine o kadar meraklıydılar ki son padişahlar içinde besteler yapanlar, Batı müziği tarzında besteler yapanlar bile vardır. Ama şimdi başka bir durum var. Başka durum ne? Bu iş ciddi olarak ele alındı. Sadece padişahların bir merakı olarak değil, Türkiye'nin çağdaş müzik anlamında da kendi yurttaşlarına ve dünyaya kendisini söylemesini, anlatmasını amaçlayan bir iş yapıldı. Ama görüyorsunuz Özsoy, Taşbebek ve yine Yunus Emre oratoryosu gibi, hele Yunus Emre gibi bizim kök değerlerimizi alıp çağdaş bir takım tekniklerle ortaya görkemli yapıtlar çıkarmak ve bunu hem insanlarımıza hem dünyaya yaymak. Yapılan şey budur. Evet, o dönemde Atatürk'ün yurt dışına gönderip okuttuğu Türk Beşleri denilen Necil Kazım Akses vardır, Cemal Reşit Rey vardır, Hasan Ferit Alnar vardır, Ulvi Cemal Erkin vardır ama Ahmet Adnan Saygun'un yeri başkadır. O hem yetiştirdiği öğrencileriyle hem ortaya koyduğu yapıtlarıyla ve yazdığı kitaplarla bir akım başlatmıştır. Ve o akım bugüne kadar süre gelmektedir. Evet değerli izleyicilerim, yani Türk oratoryosu, Türk oratoryosu diyebileceğimiz Yunus Emre oratoryosu bu konuda çok önemlidir. yetmiş seksen Halk türküsünü seslendirmiştir. Yani çok sesli hale getirmiştir. Kerem operasını ezgilemiştir. Efendim ve şu sözlerini söyleyeyim, daha söylenecek çok söz var ama <laughs> benim sürem yetmiyor. Şu kadarını söyleyeyim. Bu kulaklarda küpe olsun. Öğrencileri kendisini anlatırken diyorlar ki, yani bazen bizim bize öğretirdi ama bazen bizim görüşlerimizi de yer verir ve kendi yapıtlarında da değişimler yapardı.
Ve çok çok şunu tekrarlardı. Ben başarım varsa başarılarımı çok çalışmaya borçluyum. Ama daha çok çalışsaydım daha çok başarılı olurdum. Evet, demek ki çok çalışmak çok önemli. Çok çalışkan bir insan olduğunu söylüyorlar. Çalışma önemlidir. Evet, o yüzden bizim o görkemli andımızda, Atatürk döneminde yazılan o görkemli andımızda Türküyüm, doğruyum, çalışkanım denmiştir. Yani çalışkan olmak lazım, üretken olmak lazım. Evet, esas olan budur. Yani bizim değerli Saygun'dan öğrenmemiz gereken bir gerçeklik de bu. Ne demişti Atatürk? Türk milleti zekidir, Türk milleti çalışkandır ve yüksek Türk kültürünü dünya kültürünün üzerine çıkarmak, üzerine yakalamak değil, üzerine çıkarmak Atatürk'ün amaçlarından, ülkülerinden, hedeflerinden birisiydi. Ve bu yolda Ahmet Adnan Saygun da Cumhuriyetimize ve Atatürk'ün çalışmalarına çok büyük katkılarda bulunmuş bir değerdir. Evet değerli izleyicilerim, sağ olun, var olun. Size iyilik, sağlık, mutluluk, esenlik ve başarılı, çok çalışmayla geçen uzun bir dirlik diliyorum.